Onun levh-i mahfuza ben yaratılmadan ne kadar zaman önce yazıldığını düşünüyorsun ya da biliyorsun diyor Adem Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam da bir erba'ine amen, kırk yıl cevabını veriyor. Sen yaratılmadan kırk yıl önce Tevrat yazılmıştı. Bunun üzerine kâle Adem fehel vecette fîhâ, peki sen Tevrat'ta şu ifadeyi buluyor musun, görüyor musun? Ve asâ Âdemu rabbehu fegavâ. Adem Rabbine isyan etti ve yolunu şaşırdı. Kur'an-ı Kerim'de Taha suresinde de geçiyor malum bu ayet-i kerime. Bunun üzerine onlar Adem Aleyhisselam ile Havva anamız o ağacın meyvesinden yediler. Bu sebeple ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yaprağından üzerlerine örtmeye başladılar. Adem Rabbine isyan etti ve yolunu şaşırdı. Bu ifade Adem Aleyhisselam'ın buradaki sorusundan ve Musa Aleyhisselam'ın cevabından anlaşılıyor ki Tevrat'ta da geçmektedir. Peki bugün elimizdeki Tevrat'ta durum nedir diye baktığımız zaman Tevrat'ın Yaratılış kitabının üçüncü babında şöyle geliyor. Rab Tanrı'nın yarattığı yabanıl hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına, Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların birisinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Kadın, bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye cevapladı. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın, yoksa ölürsünüz dedi. Yılan kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak, iyi ile kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel meyvesini yemek için uygun ve bilgelik için, bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi, o da yedi. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendilerine önlük yaptılar. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab, Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Rab Tanrı Adem'e neredesin diye seslendi. Bulamıyor demek ki. Adem bahçede sesini duyunca korktum çünkü çıplaktım, bu yüzden gizlendim dedi. Rab Tanrı çıplak olduğunu sana kim söyledi diye sordu. Sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin?
Adem, yanıma koyduğum kadın ağacın meyvesini bana verdi, ben de yedim diye cevapladı. Rab Tanrı kadına nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın, yılan beni aldattı, o yüzden yedim diye karşılık verdi. Bunun üzerine Rab Tanrı yılana, bu yaptığından ötürü bütün evcil ve yabanıl hayvanların en lanetlisi sen olacaksın dedi. Karnının üzerinde sürünecek, hayatın boyunca toprak yiyeceksin. Seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Rab Tanrı kadına çocuk doğururken sana çok acı çektireceğim dedi. Ağrı çekerek doğum yapacaksın. Kocana istek duyacaksın, seni o yönetecek. Rab Tanrı Adem'e, karının sözünü dinlediğin ve sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi dedi. Hayat boyu emek vermeden yiyecek bulamayacaksın. Toprak sana diken ve çalı verecek. Yaban otu yiyeceksin ilahir. Devam ediyor. Yaratılış kitabının üçüncü ve dördüncü babları bu şekilde Habil Kabil kıssasına kadar gidiyor. Evet, demek ki Tevrat'ın tahriften kurtulabilmiş kısımlarında Adem Aleyhisselam'la Havva anamızın o yasak meyveden yediğini ifade eden pasajlar kısmen korunabilmiş ve kalabilmiş. Ama Adem Rabbine asi oldu ve yolunu şaşırdı ifadesi aynen geçmiyor dikkat ettiğimiz gibi. Bunun üzerine olay daha böyle bir hikayemsi, senaryomsu bir anlatımla veriliyor. Tabi bu daha sonra oluşacak olan Yahudilik, antropomorfist Yahudilik inancının, tasavvurunun etkisi de bu metinde açık biçimde görülüyor. Cennetin ortasına inip orada gezinen, ağaçların arasındaki Adem Aleyhisselam'ı göremeyen bir Tanrı'dan bahsediyor.